Seni yaşayabilir miyim sanki görmeden seni? Sensizliğin acısını taşıyabilir miyim? Hayatı sen diyebilmiş sevmiştim ben. Izdırap ölüm olsa ucunda seveceğim seni. Dağlara taşlara sorarım seni. Haykırırım baharlara gözlerinin rengini. Asla usanmayacak gönlüm seni sevmekten. Ölene dek yüreğimde yaşatacağım seni. Saçlarının kokusunu soluyorum uykularımda. Yıllar akıp geçtikçe aşkımızın üstünden, savrulsam da sert rüzgarların önünde, ilmik ilmik hayatımda örüyorum ben seni. Denizlerde martılar dalgaları okşadıkça, karanlıkların ardından güneş doğdukça, ciğerlerim nefes alıp verdikçe, son nefesime dek soluyacağım ben seni. Yaşayabilir miyim sanki duymadan sesini? Kızgın çöllerde suya hasret Mecnun misali, yaralarım, ağrılarım hiç aman vermezse de, can bedenden çıkana dek seveceğim seni. Hey güzellerin güzeli sen, damarımda, kanımda, canımdasın. Fersah fersah denizlerin ötesinden, gözlerim hayata kapanıncaya dek seveceğim seni. Güzel, sen benim havam, suyum, güneşimsin. Rüyalara, hülyalara, çok uzaklara götürdüğün, canımdan bir parçasın bedenimde yaşayan, sinemde, yüreğimde saklarım ben seni. 10 Mayıs 2019 Tarsus, Şefik Sürmeli.